Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta yeni karakter çıkarttım. Sprout. Şimdi Sprout'u nasıl çıkarttım? Savaşçı kutum vardı bir tane. Ona tıkladığım anda karakter çıktı. Sprout. Alalım. Ha, geldi. Sprout'u 6 rütbe yaptım. Arkadaşlar bu ikisinden karakter çıkmazsa şurada mega kutumuz var. Ondan da çıkmazsa olsun. Ha, şimdi Sprout'u deneyelim. Sprout'a biraz alışmaya çalıştım. 6 rütbe yaptım ya. Dedim size 10 alışmaya çalıştım. Onun için 6 rütbeye kadar getirdim Sprout'u. Ya. Of, o beni öldürdü. Ben onu öldürdüm. Sprout'un şu üzülme efekti, şuradaki yüzü yere düşüyor. Bir de sevinmesine çalışacağım şimdi. Sevinme efektini göstermeye çalışacağım. Eğer yenilmezsem. Tabii ki de. Şu Rico her zaman geliyorlar ya. Ne oğlum ne? Aa, ben onu öldürdüm. Yine 9. olduk. Yine üzülme efekti. Sevinme efekti de işte şu. 10. olmuşuz. Şöyle seviniyor. Fırlanıyor, böyle yapıyor. Ha, şimdi şunları açalım. Tike güç puanı.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Ha, yanımda Ali de var. B'ye güç puanı çıktı.
Şimdi bundan gelsin.
Hiç bu sandıktan hiçbir şey çıkaramadım. Hiçbir şey. Sprout'a güç puanı.
Hayır.
Brock'a güç puanı.
Çıkmıyor.
Yine de çıkmadı. Ve elmas.
Üç elmas.
Bana şunlardan ver ya, şunlardan. Kimin?
Bilet mi?
Evet, bilet bilet.
Bir seviye mi senin 1000? Haydi altı yazsın.
Of, yine 5 yazdı. Hiç olmasa Sprout'a bir şey ver ya. Öf. Ne yaptım be? Oho, Sprout'a bile vermedi ki.
Leon'a verdi.
8 elmas. Ama iyi, ben bu kadar. Of.
O kadar uğraş.
Evet ya, o kadar uğraştım. Birazdan 8 bite geleceğiz. 32 elmas oldu.
Belki de videoda açamayacağız.
Vermiyor ya, vermiyor.
İçinden Sandy çıksaydı.
Sen de ne ya, Spike ya da Crow, Sandy'yi sevmiyorum ben çok.
Evet.
Uf olsun. Bundan da çıkmadı. Bir de evet, bir de şu 7000'de karakter mega kutu var.
Aksesuar verseydi.
Şuradalardan belki çıkabilir bir şeyler de. Olsun, yine bir hesaplaşmaya girelim. Bu sefer birinci olmaya çalışacağım. Şurada duracağım. Şuna gidip saldırı yapayım.
Yine mi Rico?
Şu Rico'lardan bıktım ya. Finn öldürdü beni. Bıktım Rico'lardan. Çift hesaplaşma girelim. Sonra da Jackie ile oynuyoruz. Frank çıktı yanımda.
İyi.
Ama Frank'in ultisini durdurabiliyor Shelly bazı karakterler.
Evet.
Elinden tik gibi şöyle mayın gibi bir şeyler atıyor elinden. Ben yardım etsene ya, yardım etsene. Yani Frank ya koşuyor gidiyor ayrı yere. Ana AFK kaldı. Dondu. Dondu dondu dondu. Ne yapıyorsun lan? Dondurdu ve ben doğdum. Şunu şöyle atlayalım.
İyi.
Şuradaki Poco'yu aşılamaya gideceğim. Şurada bir tane. Heh, El Primo. Hayır El Primo, hayır.
Primo.
Hayır ya. Şu Primo'dan bezdim ya.
Öyle öyle.
Bıktım. Bıktırıyor adam. Heh, hesaplaşma. Ro ada bak.
Şimdi gel.
Ro.
Brock.
Frank bana çok yardım etmedi.
Onun için ona kızdık.
Hayır, yine bana sataşıyor. Anlamıyorum neden bana sataşıyor. Frank öldür şunu. Şunu da dondurdum. Vur. Vur.
Öl.
Benim öldürsene şunu. Frank.
12'de doğdum. Oo.
Sen doğmadın ama.
Doğdum sonra oyun beni öldürdü.
Neden?
Jacky ile girelim şimdi. Tek gireceğim Jacky ile. Ah, çıktım. Kaybedeceğim bence. Çabuk çabuk koş koş. Oh. Gel şöyle. Ya da gideyim gideyim. Şurada pusayım, gelsin o şöyle buraya. Gelsene şöyle. Ben geliyorum diyorum. Gelsene oğlum. Sen gelmedin, ben de seni öldürdüm. Bul. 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 Lütfen bul. Heh, gel bul. Ha, ikisi de kaçtı ya. Korkaklar ya. Şu Bull'un ultisini hiç sevmiyorum ya. Zıplayan çek. İki vuruşa beni öldürdü. Olsun. Arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Böyle Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.